Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki tane kargomuz var. Hemen açalım onları ve tanıtalım. Bakalım neler gelmiş. Evet, birinden 3 adet kart çıkıyor arkadaşlar. İlk olarak bundan başlayalım. Şampiyonlar Ligi 2014-2015'ten Legend Ian Rush Liverpool'dan. Liverpool efsanesi, şöyle koyalım. <clears throat> İkinci kartımız Road 2014 Brazil World Cup'tan Falcao, Kolombiya'dan Limited Edition. Güzel bir kart. Onu da şöyle koyalım. Ve buradaki son kartımız bir Forvet 2012-2013 Şampiyonlar Ligi'nden Top Master Cristiano Ronaldo. Çok güzel bir kart gerçekten. Şöyle göstereyim. Onu da şöyle koyalım. Ve diğer kargomuza geçelim. Bu birazcık büyük bir kargo. <clears throat> Evet. Oo, bir tane de hediye paketimiz var içinde. Şöyle Katar 22'nin Dünya Kupası'nın bir hediye paketi gelmiş. Teşekkür ederim tekrardan. Evet. Açacağız inşallah bugün. Evet, açtık. Şunları koyalım. Ve çok sağlam bir paket geçti elime. Şöyle arkadaşlar. FIFA 365 2016 açılmamış kutu. Şöyle paketler içinde. Adet 3,5 TL yazıyor. Gerçekten güzel rakamlar. Evet. Açılmamış 50 tane paket, arkasında da hatta yazar şurada. <clears throat> Evet. Bunu da bugün birkaç paketini açarız. Kalanını da diğer videolara saklayacağım. Onu şöyle kenara alalım. Bu Katar paketini açalım ilk olarak. Evet, ilk olarak Katar paketini açıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak.
Evet. Burada bir tane kodumuz var. Bunu atalım hemen. Kanada'dan Osorio, Piotr Zelenski, Polonya'dan, Kanada'dan Bukan. Evet. Şöyle Portekiz Andre Silva ve Titan Hollanda'dan De Ligt. Evet. Suudi Arabistan takım logo ve bir forvet Fans favorite Luis Suarez. Yani güzel. Evet. Şimdi 50'li boksumuzu açalım. Hatta önümüzde açalım. Ya şurada bir yırtık görmüştüm. Oradan aç. Evet. Paketimiz açıldı. Şöyle arkadaşlar. Kadraj sığmıyor, kusura bakmayın. Evet, içinden 3 tane seçeceğim ben şimdi. Bir tane bunu seçtim. Bir öndekini alalım. Bir de en arkadan seçeyim. Veya diğer taraftan seçeceğim bir dakika. Tamamdır. Bunu kenara koyabiliriz. Evet. 3 adet paketimizi aldık. Bu videoda 3 tanesini açacağım. Şöyle içeriğine de bakalım. Top Master 60 pakette bir yazıyor. Icon 37 pakette bir. Invent Venus da aynı. Attacking Trio da aynı. Double Trouble'lar 36 pakette bir. Evet, 365 logosu 28 pakette bir. O da bir nadir kart. O da elime ulaşacak inşallah. Evet, açılıma başlayalım o zaman. Şöyle arkadan bakalım. Borussia Dortmund'un İlkay Gündoğan. Barcelona'dan Dani Alves. Casper Cillessen Ajax'tan. Juan Mata Manchester United'dan. Evet, Ahmet Musa CSKA Moskova'dan One to Watch kartı ve bir Expert Emerson Sheik Flamengo'dan. Bakalım kaç pakette bir çıkıyormuş Expert. Evet. 26 pakette bir. Güzel bir kart yakaladık. İkinci paketimizi açalım hemen.
Evet, bir ikon var galiba. Evet. Güzel, bayağı güzel gidiyor şu an. Onu en sona saklayalım bir dakika. Bir defansımız Erik Durm, Borussia Dortmund. Thiago, Atletico Madrid. Jose Gimenez, Atletico Madrid. Sebastian Rode, Bayern Münih ve birinci özelimiz Double Trouble çıktı. Güzel. Bu paket bayağı iyiymiş. Şöyle Double Trouble. Fellaini ve Christian Benteke. Belçika'dan. Onu da şöyle kenara koyalım. Evet. Double Trouble'ımız 36 pakette bir ve ikon 37 pakette bir. Bize şimdi ikon geldi ve <laughs> Barcelona'dan Neymar. Bayağı güzel oldu yani. Şöyle koyalım onu da. <clears throat> Ve son paketimize geçtik arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet, yine çok güzel bir kartlar var. Çok şanslı gittik bu sefer muhtemelen. Niye öyle oldu anlamadım. Evet, Erik Durm tekrardan. Borussia Dortmund'dan. Thiago tekrardan. Atletico Madrid'den. Imbula Porto'dan. Jordi Alba Barcelona'dan ve ilk bu kartı göstereceğim. Xabi Alonso Expert. <laughs> Bayern Münih'ten gayet güzel bir kart. Onu da şöyle koyalım. Ve diğer kartımız bir Inventive Enes Almanya'dan Marco Reus. Gerçekten çok müthiş bir kart. Yani deseni olsun, dizayn falan çok güzel. Hoşuma gitti. Evet, onu da böyle koyalım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.